Saygıdeğer dostlar, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyor. Sizlere hayırlı sabahlar diliyorum. Cennet mekanın ruhaniyetiyle birlikte bugün burada idrak edeceğimiz Abdülhamid Han Sempozyumumuzun ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum, diliyorum, istiyorum. Abdülhamit'i anlamak sadece siyasetçilerin ödevi değil. Abdülhamit'i anlamak bilgi adamların da işi. Bu topraklarda yaşayan, bu coğrafyada yaşayan her bir bireyin cennet mekan Abdülhamid Han Hazretlerini anlamak gibi bir yükümlülüğü var. Çünkü o bu coğrafyada yenilgiyle yüz yüze gelen tarihimizin yenik sayfalarının içerisinde otuz üç yıl yeniden ayağa kalkışın, yeniden varoluşun çabasını akıl devrimiyle gerçekleştirip, akılda gerçekleştirdiği devrimi imparatorluğun hayatına nakşetme mücadelesi veren bir güzel adam. Padişah, padişahlığın ötesinde bir gönül adamı, muhabbet adamı. Yöneticinin nasıl olması gerektiğini, liderin nasıl olması gerektiğini en güzel şekilde ifade eden bir güzel adam. Bir eli atölyede çekiçle marangozluk yaparken, keserle marangozluk yaparken eserleri hala en güzel mekanları süslüyor. Ama ne acı ki otuz üç yıl Cihan Devleti'ni ayakta tutmayı başarmış ve de gerçekleştirdiğiyle bu coğrafyadaki varlığımızın süresini uzatma yolunda en kritik adımları atmış Cihan Sultanı, Cihan Devleti'nin lideri Beylerbeyi Sarayı'nın bir köşesinde, bir köşesinde Boğaziçi'ni seyretmek zorunda kalmış. Sürgün hayatı yaşamak zorunda kalmış. Ve de Cumhuriyet tarihi boyunca adının anılmasının dahi yasak kılındığı bir isim olarak unutturulmaya çalışılmış. Tam otuz iki yıl evvel dün gece arkadaşlarımız Cennet Mekan Abdülhamid Han Hazretleri'nin anma toplantısını düzenlediğimiz gecenin afişlerini astığı için polis tarafından gözaltına alınıp işkenceye tutulmuştu bu topraklarda.
Bana tarih dersinde lise, Vefa Lisesi, lise ikinci sınıfta tarih dersinde Abdülhamit Han'a Kızıl Sultan dediği için itiraz ettiğimden dolayı beni evire çevire dövmüş bir tarihçi öğretmenden, öğretmenin var olduğu bir zaman dilimini yaşadık. Ve de ona bu toprakların zerresini dahi ne Ermenilere ne de Siyonistlere teslim etmediği için Batı tarafından uydurulmuş Kızıl Sultan'ı reva gören bir tarih safsatasıyla Cumhuriyet tarihi boyunca biz baş başa bırakılmak istendik. Ama cennet mekanın ruhu o kadar güçlü, o kadar büyüktü ki o bir gün kendi evlatlarının bu topraklarda yeniden onun rüyalarını gerçekleştirmek için bu coğrafyada yeniden bir akıl devrimi gerçekleştirip yenilgiyi galibiyete dönüştürmek yolunda büyük hizmetlere, büyük başarılara imza atacağından emin olarak Cağaloğlu'ndaki türbesinde rahatça yatıyor. O bugünleri göreceğinden emindi. Bu coğrafyada nasıl kendisi yenilgiyi galibiyete dönüştürmek için ürettikleriyle otuz üç yıl büyük bir esere imza attıysa bir gün inanıyor ve biliyordu ki bu coğrafya yenilgiden galibiyete doğru mutlaka yürüyecek ve koşacak. İşte bugün onları yaşıyoruz çok şükür. Bugün Cumhuriyet aslında cennet mekan Abdülhamit Han'ın başardıklarının üzerine kurulmuştur. Cumhuriyet projesinin miladı aslında Abdülhamit Han'ın otuz üç yıl boyunca kendi döneminde başardıklarıdır. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktanın kilometre taşı da cennet mekan Abdülhamit Han Hazretleri'dir. Ben bu vesileyle Sultanbeyli Belediye'mize cennet mekan Hazretlerini unutmadığı için, onu hatırladığı için ve onu hatırlamayı bilimsel bir program haline getirdiği için inanıyorum ki bu gelenekselleşecek. Teşekkür ediyorum. Özellikle de tarihçi hocalarımıza Abdülhamit'i daha çok anlamak için ve de yeni nesille buluşturabilmek için tarihi sevdirme, Abdülhamit Han Hazretlerini sevdirme çabalarını, onun akıl yoluyla idraki yolundaki çabalarını da şükranla karşılıyorum ve hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Bu topraklarda unutmayınız ki yenilgimiz bir gün mutlaka galibiyete dönecektir. Bunun son iki asırlık süre içerisinde ilk adımını atan Abdülhamit Han Hazretleri'dir. Ruhu şad olsun. Hepinizi tekrar en kalbi duygularla selamlıyorum. Hayırlı günler olsun inşallah. Başarılar diliyorum.